TV izleyicilerine sesleniyorum. Ben Barış Pehlivan. 22 yıldır gazetecilik yapıyorum. Bu 22 yıl boyunca 100'den fazla soruşturmaya, 50'den fazla davaya muhatap oldum. Birçoğundan beraat ettim ve bu 22 yıl boyunca 5 kez cezaevi yüzü gördüm AKP iktidarında. Düşünün, bütün gazetecilik hayatım bu ülkede adil bir düzenin kurulması, bu ülkede sadece adaletin hüküm sürmesi, bu devletin dininin adalet olması için bir gazeteci olarak mücadele ettim. Sadece kendim için değil, herkesin çocukları için, herkesin torunları için. Şimdi görülüyor ki yine bu ülkede adil bir düzenin kurulması için yaptığım mücadelenin bir bedelini ödemek üzereyim. Yine görülüyor ki bana bu kez 22 yıllık gazetecilik hayatım boyunca 6. kez cezaevi yüzünü göstermeye çabalıyorlar. Düşünün ki Türkiye'de 16 milyon kişinin bir şekilde yönetiminde olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın hedefindeki bir bilirkişiye ilk kez mikrofon uzatan Halk TV olmuş, biz olmuşuz ve Ekrem İmamoğlu'nun bütün iddialarını yalanlamış, biz bunları kamuoyuyla paylaşmışız. Tıpkı bugün iktidara yakınlığıyla bilinen Yeni Şafak gazetesinin yaptığı gibi, ama biz cezaevi yoluna, biz gözaltı yoluna, biz kelepçe yoluna götürülüyoruz. Benim tek derdim iddiaların kaynağındaki kişiye, iddiaların odağındaki kişiye cevap hakkı vermekti. Ona bu iddialara ne diyorsunuz diye sormaktı ama görülüyor ki şimdi Halk TV binasının önünde polisler var, beni almaya gelmişler. Herkese çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.